HEROIC basit bir takımdan çok daha fazlası. Hikaye 2016'da başlamış. İlk kadroda gla1ve, Wade ve Snappi gibi isimler vardı. Ancak gla1ve henüz ilk senesinde Astralis'in yolunu tutarak Astralis'in efsanevi döneminin fitilini ateşledi. HEROIC ise uzun süre Danimarka'nın diğer takımı, yani iki numarası olarak kaldı. Ama asıl yükselişin temelleri 2019'da atıldı. Önce cadiaN ve stavn, ardından TeSeS ve sjuush geldi. HEROIC 2020-2021 Online döneminin akılda kalan takımlarından biri oldu. Hele o ESL Pro League zaferi ve cadiaN'ın unutulmaz 1v4 clutch'ı tarihe geçti.
Oh my God, he's knifed him and he's gotten away with the AWP. I'm starting to get nervous. There's no way. There's no way. cadiaN, you can't win Pro League like this. You can't win Pro League like this. Calling well above his years, clearing corners. Oh, no! You're an animal! HEROIC have done it, and I just can't believe it.
2022'de jabbi'nin gelişiyle yapboz tamamlandı. Bu dönem Rio Major finali ve BLAST şampiyonlukları elde edildi. Ama her güzel hikayenin elbette bir sonu vardı ve bu son büyük bir dramayla gelecekti. stavn ve jabbi kaptanları cadiaN'ı takımda istemediler. Kaptan gitti, ardından onlar da ezeli rakip Astralis'e kaçtılar. Danimarka rüyası bitmişti. HEROIC 2024 itibarıyla artık bir yıldız fabrikasına dönmüştü. Koç sAw liderliğinde parlayan TeSeS, kyxsan ve degster Falcons'a, NertZ Liquid'e, sjuush ise NIP'ye transfer oldu. 2025'e girerken ise rota değişti. Sangal'ın çekirdeği LNZ, Youngstar ve temsilcimiz xfl0ud takıma katılmıştı. Ancak HEROIC satmaya doyamadı. Taner Spirit'e, SunPayus ve Koç sAw ise G2'ye gitti. Nilo ve Alcarin gibi isimler takıma eklendi. Koç Tobis ise başa getirildi. Şimdi ise yeni bir sayfa daha açılıyor. LNZ'nin yerine Prison bekleniyor. İsimler değişse de ruh hala savaşıyor.